Merhabalar, bir müşterim benden fiyat listesini istedi ve ben de ona attım. O da altı kişilik bir pasta istediğini söyledi ve modelini attı. İstediği modelde detay olduğu için artı belli bir ücreti vardı. otuz ya da kırk o tarz bir şey söyleyeyim size. Ee, yani cüzi bir miktarda aslında ve fiyat listesinde de bu ekstra şeylerde birazcık fiyat fark edebileceği yazıyordu. Müşterim de işte ben attığımda ama ben kendimi bu fiyat listesine göre ayarladım falan dedi. Çünkü birkaç saat sonra dönmüştü. Ben de altında yazıyordu ama kendimi böyle ayarladım falan deyince ben de hani e, o kadar parası ya da kalan için parası olmadığını düşündüm haliyle. Ben de ona dedim ki tamam o zaman dedim, gold yazı istiyordu ekstra. Tamam dedim, gold yazıyı ben yapabilirim dedim. Gold yazıda da biraz emek olduğu için tekrardan buzdolabına girir çıkar aşamaları var. O yüzden e, ben de neyse dedim, tamam ben yaparım dedim. O da tamam dedi. Sonra ben pastayı bitirdim ve fotoğrafını attım. Dedi ki bu gold dedi kahverengiye benziyor dedi. Ki öyle bir şey yok. Gold, gold yazıdır yani. E, ki benim Instagram'da da pastalarıma girip bakabilirsiniz. Gold olanlar gold yazıdır. Ondan sonra tamam neyse dedi. Ee, ki ben ona bunu kendim yaptım yani e, ekstra bir ücret de almadım. Hemen beğenmediğini söyledi. Sonrası neyse dedi, geldi pastasını aldı. altı kişilik bir pastaydı. Sonra beni ısrarla aramış. Ben de o sırada apartmanına girmiştim ve e, telefonu açamadım. De, ve asansöre bindim, yukarı çıktım, yukarıda açarım diye. Yukarıda açtım. E, çünkü ben asansörde gördüm aradığını. İşte dedi ki bu pastanın altı kişilik bir pasta olduğuna emin misiniz? Ben de dedim ki öne çıkanlarda zaten santim olarak yazıyor. Bu sen, bu ebatlar bana göre değişen bir ebatlar değil. Pasta yapan bütün arkadaşlarım bu ebatlarda yapıyor. altı kişiliğin ebatları da bu şekilde. O da kabul, o da kabul etmek istemedi. Söyleseydiniz daha büyük yaptırırdım ben dedi. Ben de altı kişilik bir pastanın altı kişiye gayet yetebileceğini söyledim. Biraz da sinirlendim. Madem param vardı o zaman gold yazı için neden ben kendimi böyle ayarladım dedin. Yani birazcık saçma oldu. Madem büyük yaptırabiliyordun, ekstrasını da paran varmış demek ki. Bu da böyle.